Arkadaşlar merhabalar, Kuzey Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Evet, artık haftanın ortası, iki gün kaldı cumartesiye. Ee, neden iki gün kaldı diyorum? Çünkü cumartesi günü arkadaşlar sizler için e, bir soru sorun. Üç kart çekeyim. E, olayını gerçekleştirmeyi düşünüyorum bu hafta. İnşallah zamanım da el verirse bu hafta sözümü tutup sizlere canlı yayın yapmaya, şey canlı yayın demişim, canlı yayında bir tane sorunuza cevap arıyoruz ya, hani bir soru soruyoruz, üç kart çekiyoruz arkadaşlar. İyiyim Aynur Aynur, Semra Semra hoş geldiniz, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Pınar hoş geldin. Zeynep hoş geldin. Yavaş yavaş toplanalım arkadaşlar. Yavaş yavaş sizler toplanırken ben duyurumu yapacağım. Nasıl duyuru yapacağım? Çünkü bazen e, havada kalıyor bazı şeyler. Havada kalmasın istiyorum. Havada kalırsa e, tam anlamıyla kendimi anlatmamış oluyorum. Kendimi anlatmadığım zamanlarda da arkadaşlar bazı arkadaşlar hani yanlış anlıyorlar. E, nereden soru cevap yapıldığını bilmiyorlar. Ondan sonra da böyle mutsuz bir enerjiye girmelerini istemiyorum kimsenin. Cumartesi günü sabah saatlerinde bir post yayınlıyorum arkadaşlar topluluk kısmında. Diyorum ki arkadaşlar bir soru sorun ama sadece bir soru. Ee, duygusu, düşüncesi, kalbi, olası geleceği şeklinde sorular sormayın arkadaşlar. Bir soru sorun ve cevabını alın. Şeyda Şeyda merhaba, nasılsın? Şeyda'nınkini görmemişim. Ee, ya da hani ben ekran resimlerinin hepsini aldım baktım ama göremedim Şeyda. Ama bu sefer bu hafta umarım e, bu sefer kaçırmazsın. Ee, ya da ben görürüm yani, böyle bir talihsizlik yaşamayız inşallah. Evet, öyle yapacağız arkadaşlar. Ben topluluk kısmında cumartesi sabahı ben diyorum ki arkadaşlar bir sorunuzu sorun. Haydi bakalım bu postun altına diyorum. Sonra o postun altındaki soruları bir güzel yazıyorum. Bakın şurada e, bir defterim var. Bakın geçen hafta yazmıştım yazmıştım bir sürü bir sürü bir sürü. E, buraya not alıyorum. Şöyle not alıyorum. E, bu haftada arkadaşlar bakın şuradaki boş sayfalara e, sorunuzu yazacağız. E, sonrasında da hep birlikte cevaplayacağız. Uzun bir yayın oluyor arkadaşlar. E, umarım sıkılmadan dinlersiniz. Ay canım benim, teşekkür ederim. E, senin de canın sağ olsun. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyle alakalı neler oluyor? Sizlerle alakalı neler oluyor? Yani ortak geleceğe bakacağız arkadaşlar. İki tarafında enerjisine bakacağız. İki tarafında enerjisine bakacağız. Olası geleceğine bakacağız. Bakalım neler e, arka planda sizler için neler çalışıyormuş. Onlara hep birlikte bir bakalım istedim. Şimdi bir kere arkadaşlar kolektifte diyor ki sihirli dokunuş.
Bana büyülü bir şekilde dokundun ve içimde bir uyanışı tetikledin. Umarım içimde, içimizde ve aramızda bu olumlu değişikliği hissedersin. Bağlantıları ma- maneviyat yardımı ile tanı dedi. Aslında iki tarafında sihirli bir dokunuşu, e, sihirli bir enerjisi e, var arkadaşlar. Belli ki bu kişiyle e, her şey o kadar böyle güzel, o kadar böyle akıcı, o kadar böyle e, hiç kimsede görmediğiniz kadar güzel bir enerji hisset-, hissetmişsiniz. E, ve kartım diyor ki sihirliydi her şey. Yani e, olamayacak, hani imkansız diye gördüğünüz kadar güzel olduğunu söylüyorsunuz. Bakalım ortak gelecekte bir neler var, onlara bakacağız. Şöyle şuradaki melek kartlarımı almak istedim. Enerjilere bakacağız arkadaşlar. Ortak enerjilere bakacağız. Evet. Sizler yavaş yavaş gelirken ben de buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin, ilhamı tecrübeye yön versin, kalbimize ve zihnimize bilgi getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz lütfen izlemeyin. Eğer izleyip de beğeniyorsanız eğer lütfen abone olun. Çünkü benim açılımlarım emeğe karşılık veren, e, kanala abone olan, destek olan, e, güzel enerjiler sunan tüm sevgili gönül dostlarım için geliyor. Neden? Çünkü arkadaşlar alma verme dengesini sağlamamız gerekiyor. Onu sağlayamazsak arkadaşlar ne oluyor? Bir süre sonra bitiyor. Biz kanalımız olarak, küçük minik kanalımız olarak bitmek istemiyoruz. Enerjilerimiz tükenmesin. Her daim karşılıklı olsun her şey. Her daim böyle karşılıklı güzel açılımlar yapabileceğimiz bu küçük kanalımız sabit bir şekilde kalsın istiyorum. Sabit bir şekilde kalsın ama küçük kalmasın, minik kalmasın. Böyle kocaman kocaman olsun, büyüsün, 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 güzelleşsin arkadaşlar. Her enerji o kadar güzel enerji katıyor ki. Her enerji o kadar güzel e, motive ediyor ki beni. Attığınız bir mesaj, attığınız güzel beğeniler, attığınız güzel mesajlar beni sizin karşınıza gelmek için böyle tetikliyor, ittiriyor. Ha, bu olmadığı zaman olmuyor mu? Hayır, oluyor. Yani kanalımda şu an yedi bin küsür kişi var. Onların güzel enerjileriyle her zaman ayaktayım zaten. Ama daha da büyüyelim istiyorum. Daha da güzelleşelim istiyorum. Daha da böyle farklı enerjiler gelsin. Kolektife gelsin. E, güzel enerjilerle enerjiyi değiştirsin istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yavaş yavaş sizler de buraya geldiyseniz önce işaret kartlarıyla başlayacağım. Evet arkadaşlar. Bakalım işaret kartları bize ne söyler? Aradaki bu durumun ne olduğuyla alakalı bize nasıl bir işaret verir?
Aradaki enerji. Aa, güven dedi. Güven. Evet, güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Lütfen bu durumun köklerine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanla birleşemezsin. Herkes aynı değil dedi. İki taraf için de arkadaşlar aslında bu e, birlikteliğin tam temeli güvene dayalıymış arkadaşlar. Diyor ki aramızdaki şey güven. Aramızdaki şey çok sihirli. Aramızdaki şey çok fazla anlatamıyorsunuz arkadaşlar belli ki. Ee, yani hani niye bu kadar takıldım kaldım diye biliyorsunuz. Ama burada çok güzel bir enerji var. Aklınızdaki kişiyle çok güzel bir enerji varmış. Ee, belki aranızdaki bu kişiyle, aklınızdaki bu kişiyle ayrı düşmüş olabilirsiniz ama hiçbir zaman kötü bir enerji beslememişsiniz o kişiye. Güven varmış çünkü arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hala da var, onu da söylemek istiyorum. Evet, enerjilere bir bakalım. Evet, enerjiler karşılıklı arkadaşlar. Bağımlılık, yin yang, eylem. Şimdi arkadaşlar, belli ki güzel bir enerji karşılıklı bir şekilde birbirinize iletiyorsunuz. Bir yudum kahve alacağım. Özür diliyorum, sizler de alın isterseniz. Şöyle böyle çok konuşunca çok konuşunca ardı ardına ardı ardına böyle ee, mecalim kalmıyor <laughs> konuşmaya. Özür diliyorum. Evet arkadaşlar, belli ki burada e, kolektif aklınızdaki kişiyle birlikte karşılıklı olarak birbirinize e, enerjinizi sağlam bir şekilde gönderiyorsunuz. Siz karşı tarafa hangi enerjiyi gönderiyorsanız ya da karşı taraf size hangi enerjiyi gö- gönderiyorsa o saniye, o dakika alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Yani diyorsunuz ondan bana bir şey var. Bir enerji akıyor. Yani hissediyorum şu an beni düşünüyor. Hissediyorum ben bugün onu rüyamda gördüm. O da beni rüyasında gördü diyorsunuz arkadaşlar. Net bir şekilde. Ama bazılarınız diyor ki yok ya ben bağımlılık diye düşünüyorum. Artık hani alışkanlık yaptım ben bu kişiye diyenleriniz var aranızda. Ama o kişi de ve siz de e, aslında yan yanayken bir bütün olabiliyorsunuz. Tamamlanmak istiyorsunuz. Karşı taraf da aynı şeyi istiyor. Siz de aynı şeyi istiyorsunuz. Bir eylem olacak arkadaşlar ortakta. Yani ortak düşüncede, ortak fikirde neler olacak? Bir eylem olacak arkadaşlar. Çünkü iki taraf da burada diyor ki biz artık birleşmeliyiz. Biz artık bir bütün olmalıyız. Biz artık eyleme geçmeliyiz diyorsunuz. Evet, devam edelim bakalım.
Karşı taraf da bunu diyor arkadaşlar. Yani bu ortak düşünceler neler oluyor, neler olacak? Tarot yorumu. Hani aklınızdaki kişinin size karşı duygu düşüncesi değil. Bu ortak arkadaşlar. İki tarafında ortak enerjisini çekiyorum. Devam edelim. Kupa ası, kupa onlusu. Hmm. Ya şimdi şöyle birkaç birkaç kart daha çekeceğim arkadaşlar. Evet. Ya, ya, ya. Şimdi beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım. Burada e, aşıklar kartıyla bana dedi ki burada İkizler Burcu var. Bana burada kılıçlar, yani kılıç kraliçesiyle e, dedi ki ikizler, terazi, kova burada. Kupalar burada arkadaşlar bir kere. Bir de şu da var, onu da söyleyeyim. Yengeç, akrep, balık da burada. Ama şu enerji var ya ortakta, yani hem aşık, güzel bir duygu, mutlu bir evlilik, murada ermek istemesi, ee, güzel, yeni, yani gerçekten romantik bir ilişki var burada. Ee, ortak gelecekte tamamen e, duygu, düşünce, mutlu bir aile kurmak iki tarafında isteği. Tabii ki bu kiminle arkadaşlar? Aa, bu benimle değildir diye düşünmeyin. Burada ortağa bakıyoruz, ortak geleceğe bakıyoruz. Neler oluyor, neler olacağı bakıyoruz. Şimdi ee, ya şurada iki tane onun gelmesi bana onlu vadelere dikkat etmenizi öneriyorum bir kere. Onu söyleyeyim. Yaşamış olduğunuz hem karşı taraftan, tamam mı? Ee, hem de sosyal çevrenizde yaşamış olduğunuz, e, sizi üzen, kıran, yoran her neyse arkadaşlar. Aslında e, burada yaşadığınız her şeyi geride bırakacağınız bir dönem. Evet, e, burada çok fazla sıkıntı yaşadığınız durum e, şu. Yani evet, biz bunu yaşadık. Birbirimize güzel enerjiler de akıtmadık. İstediğimiz buydu. Evet, mutlu bir evlilikti. Evet, romantik bir ilişkiydi. Evet, bir ev kurma hayaliydi. İşte iki çocuk olsun hayaliydi. Olmadı ama Şu an diyor ki e, yaşamış olduğum e, bu durum vaziyetle alakalı şimdilerde iç huzurum yok. Yani iç huzurum yok. E, bazı e, iki tarafın da birbirinden sakladığı sırlar, iki tarafın da birbirinden e, birbirinden ayrı olduğu dönemlerde yaşamış olduğu e, durumlardan dolayı yaşamış oldukları kayıplar. Siz buradan ayağa kalkacak mısınız? Evet, kalkacaksınız. Çünkü burada aklınızdaki kişiyle şunu fark edeceksiniz. Gerçek aşk olduğunu fark edeceksiniz. Gerçek bir aşk. Ee, ya burada bir iyileşme var arkadaşlar. Yaşanmış kötü enerjiler bir kere arkada bırakılıyor. Evet, mutsuz bir enerji var. Bu mutsuz bu mutsuz olan enerji aslında e, yaşamış olduğunuz o mutsuz durum aslında iki tarafı da iyileştirmiş. Yani olgunlaşma seviyesine varmak için arkadaşlar bir kere birbirinize böyle şeyler yaşatmak zorundaymışsınız. Yani zorundaymışsınız derken hani yapmak zor. Ya bunları öğrene öğrene arkadaşlar, deneyimleye deneyimleye öğrendiğiniz bir durum. Yaşamış olduğunuz kayıplardan sonra arkadaşlar bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Bir kere her şey iyiyken e, iyi olanı göremiyoruz. E, ya da işte e, o iyi olan şeyin farkına varamadığımız zaman gittiği zaman fark ediyoruz bazen de. İşte bu enerjileri tekrardan ortaya çıkartan şey e, yaşadığımız, geçmişte yaşamış olduğumuz hayal kırıklıkları. E, yaşadığımız kötü olaylar her zaman bizi bir üst level'e, e, mertebeye diyeyim, üst basamağa ulaştırıyor. Tabii ki bunu e, yaparken üzülüyor muyuz? Evet. Kırılıyor muyuz? Evet. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Bazı dallar budanmalı. Bazı şeyleri öğrenebilmek için e, budanması gerekiyor arkadaşlar. İyiyi de kötüyü de bazen budayabiliyoruz ama hani olgunluk seviyesine ulaşabilmek için, sağlam yürüyebilmek için, kişiliğimizin tam anlamıyla e, oturabilmesi için, yanlış anlaşılmasın bu sözüm. Yani gittiğimiz yolda e, istediğimiz duruma evrilebilmemiz için yaşamış olduğumuz kayıplar, yaşamış olduğumuz kötü anılar, bunların hepsi bizi bir üst seviyeye çıkartmak için varlar arkadaşlar. İyi ki de varlar. Hani bazen şey diyoruz, evet bu kötü şeyi yaşadım, iyi ki de yaşamışım. Çünkü öğreniyorum. Hayattan dersler alıyorum. Ee, bunları karşılarken bile e, artık şeyle karşılamalıyız. Evet, kabul ediyorum. Evet, bunu yaşadım. Kabul ediyorum. E, affediyorum ve gönderiyorum arkadaşlar.
Bunu yaptıktan sonra her şey çok kolay olacak. İnanın bana. Ve burada da zaten sizler için olmuş arkadaşlar. Yani yaşamış olduğunuz kötü deneyimler, bana yaşattığı kötü anılar, belki de sizlerin ona yaşattığı kötü anılar birikmiş, birikmiş, birikmiş. Ayrı olduğunuz dönemlerde şunun farkına varmışsınız. Bir kere kayıplar yaşamışsınız arkadaşlar. Yani o istediğiniz mutlu aileyi, mutlu, güzel enerjileri kaybettiğinizi düşündüğünüz tam o anda bu kişiye karşılıklı olarak birbirinize aşık olduğunuzu farkına varmışsınız. Ve diyorsunuz ki evet, gerçek aşk oydu. Belki bu dönemde ayrı kaldığınız bu dönemde karşınıza çıkan ilişkiler ya da insanlar sizin bu kişiyle gerçek aşk yaşayacağı, yaşadığınızı size fark ettirmiş arkadaşlar. Evet, burada aşıklar var. Şimdi diyor ki ee, burada bir şöyle söyleyeyim. Yani o enerjiyi taşıyabilirsiniz. Ama diyor ki kesinlikle ve kesinlikle keskin zekaya sahip, deneyimli, e, yargılayıcı, e, artık size yaramayan durumlar ve insanları bırakma zamanının geldiğini söylüyor. Yani bazı durumlarla alakalı da arkadaşlar, e, yani şunu da söyler kılıç, boşanmış e, bir kadını ya da bekar bir insanı, insandan bahseder. Bir de kariyer odaklı yaşadığınız bir dönem olabilir. Yani iki tarafta kendi kariyerine odaklandığı bir dönem de olabilir. Ama arka planda sizler bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Bir kere bu kişiyle aranızdaki enerji bir kere burada diyor ki güven. Yani burada bir güven var. Evet var. Evet, bir birleşme isteği var. Evet, mutlu bir aile var. En önemlisi de arkadaşlar şu. Birbirinize gerçekten aşık olduğunuzu fark etmişsiniz. Bazı şeyler geride kalmış mı? Evet, kalmış. Ne gibi? Ee, bir kere kaybetme korkuları. Onlar geride kalmış. Ee, karşınıza çıkan başka insanlar size bu kişinin gerçek aşkınız olduğunu söylemiş. Yani evet, yok, hani bu kişi gerçekten benim aklımdaki kişi. Ee, kesinlikle ve kesinlikle gerçek aşkımdı diyorsunuz. Şimdi bir kere arkadaşlar şöyle karşılıklı bir konuşturma yapmak istiyorum. Hani bu tarafa e, karşılıklı bir konuşturma bakalım. Siz söyleyin, o söylesin. Şimdi bu taraf beni dinleyen siz sevgili gönül dostlarım olun. Ametist siz olun. Pembe kuarsta karşı taraf olsun. Karşılıklı bir konuşturalım bakalım durum neymiş. Ya burada bir eylem de var arkadaşlar. Sanki iki taraf da birbirine böyle bir eylem yapacak sanki. Var gibi geldi bana. Yani var. Evet.
Sizler diyorsunuz ki aramak istiyorum ama benim korkularım var. Karşı taraf ne diyormuş? Sana gelmeyi çok düşündüm. Yani o kadar net, o kadar karşılıklı konuşmalar ki arkadaşlar çok güzel geldi. Sizler diyorsunuz aramak istiyorum ama korkularım var. Karşı taraf diyor ki sana gelmeyi çok düşündüm. Devam edelim bakalım. Sizler diyorsunuz ki kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Karşı taraf ne diyor? Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim dedi. Evet bakalım. Sizler biraz daha yalnız kalmaya ihtiyacınız olduğunu söylediniz. Bakalım karşı taraf ne der? Seninle olmak için herkesle savaşırım. Son kart arkadaşlar. Son kartları çekelim. Hak etmediğin şeyleri yaşattığım için üzgünüm diyorsunuz. Karşı taraf ne diyor? Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız dedi. O kadar güzel konuştunuz ki birbirinize. Çok güzeldi arkadaşlar. Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik ve öyle de oldu diyorum. Olası geleceğe de bir üç kart çekelim arkadaşlar. Olası gelecekte bir şöyle üç kart çekmek istiyorum. Eylem var. Ortakta eylem var arkadaşlar. Hı hı. Hı hı. Hmm, çözüm. Çözüm geliyor arkadaşlar bir kere burada. Diyor ki çözüm, arayış, dinlenme. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Son olarak da çekiyorum. Bir kere arkadaşlar diyor ki bilinçaltı korkuları var. Uykusuz geceler, endişeler, belirsiz kalan durumların yani bilinmeyenin yarattığı korku var. İkinci kartım diyor ki haç, fiziksel ve psikolojik acı çekmek. Vicdan azabı çekmek, kendine olan güveni yitirmek. Bazen ise yurt dışı ile ilgili bağlantılar, fiziksel mesafe. Anahtar. Aslında bir çözüm de var burada arkadaşlar. Çözüm arayışı, kapıyı açı-, açacak olan anahtara sahip olmak, bir mevzunun çözüme kavuşması. Ee, tapınak çıktı ve dedi ki dinlenme ve du-, dualara yönelme, manevi inancın yükselişi, ruhsal uyanış ve anlam arayışı dedi. Son kartıma geliyorum. Hazır mıyız? Son kart. Olası gelecek kart. Hazırız.
Dedi ki kavuşmak. Bir ilişkinin yeniden canlanması, eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni biri girebilir. Günlerin, günleri çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiriyor olabilir. Kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Net. Aldık ve kabul ettik diyorum. Ve öyle de oldu diyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, mesaj atmayı unutmayın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.